Ve tekrardan arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bir dakika, chunkları kısmam lazım. Çok kasıyor oyun. Zaten 8 chunk oyunu ama ben de kasıyor yani neyse. Zaten o kadar fazla chunk'a gerek yok yani öyle bir yapmak için. Şimdi sizlerle birlikte yeni şey güncellemenin özelliklerine bakacağız. Bakın. İlk önce mızraklardan başlayalım. Böyle ve menü karşılıyor bizi. Böyle bu arada söyleyeyim, Netherite zırhı ve Netherite Native zırhı falan var. Native zırhı gerçi normalde vardı ama artık Netherite zırhımız var. Bu arada şey diye bir olay vardı. Onu test etmemiştim. Daha bugün geçtik çünkü beta. Neyse. Yanıyor diye bir olay var bu. Yanmıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi benim de daha test etmediğim bir sürü şey var. Ama şöyle diyeyim. Oyun yani tüm şey yapabildiğimiz yani kısacası tüm balta, kılıç, kazma falan yani kısacası onları yapabildiğimiz tüm madenleri mızraklarda da kullanabiliyoruz. O zaman saldırı hızlarına bakalım. Evet. Minecraft Bedrock'ta normal saldırı hızı yoktu ama bakın. Gördünüz mü? Şimdi size şöyle anlatabilirim bunu. Saldırı hızı Netherite mızraktayken yani materyal yükseldikçe hızı da düşüyor. En az tahta zaten. Bakın böyleyken bu da böyle. Bakın hasarı da bayağı düşük Netherite mızrağı. Ben ilk başta 7 olarak görmüştüm de değilmiş. Daha düşükmüş. Ha bak bakın tatlı mızrağın şöyle bir yanı var. Lunge basarsanız falan park haritalarında işinize çok yarayacaktır. Neyse sonrasında mızrağa basılabilecek büyülere gelirsek. İlk olarak lunge var. Saldırı diye geçiyor Minecraft Bedrock'ta yani şu an oynadığım sürümde. Beta'da. İki tane az. Arkadaşlar ben size şeyden göstereyim. Tahta mızraktan daha hızlı olur. Keskinlik basabiliyoruz. Ayartma diye büyü vardı. Onu basmayı deneyeceğim. Basabiliyormuş diye diyordum. Ama basamıyor tabii ki.
Neyse, lunch olalım. Keşke. Ben buna lunch diyeceğim bu arada, söyleyeyim. Keskinlik 5. Sonra başka ne basalım? Tamir. Ben buna mesela lunch bastım. Ardından tamir basabiliyorum. Hayatta kalma deneyelim bakalım. Bakın dili başlıyor. Karşınızda sömürdükten sonrası da çalışmıyor zaten. Birazcık aç gözlü büyüyor. Dur. Keskinlik de basalım. Söyleyeyim bu arada arkadaşlar, verimlilik basabiliyor diye bir şey de vardı. Öyle görmüştüm. Bakalım basabilecek miyiz? Basılmıyor. Şöyle diyeyim, lunch büyüsü yine bu arada söyleyeyim. Canı tüketiyor mızrağın ama yani önceki gibi değil. Daha basabiliyorduk ama. Neyse. O zaman ben size Netherite mızraktan göstereyim. Hava durumunu ayarlayalım. Ne yapmak istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Ne kadar güçlü olduğunu göstermek. Şimdi sonrasında girdap atı sal lunch saldırı değil. Sonrasında keskinlik. Neyse. Girdap tamir kırılmazlık. Bunu bastıktan sonra elitre.
Çok büyük bir zor olduk. Arkadaşlar bunu önlemek için şöyle bir şey yapmak aslında mantıklı olur. Game mode kullanacağım. Hiç uğraşamam. Game rule damage false. Tamam. Evet. Artık düşme hasarı almayacağız. Kesinlikle. Ama şu anda kendimize daha büyük bir hedef koymamız lazım mesela. Ne koyabiliriz? Barışılı olan. Katır koyacağım. Evet. Şimdi denememiz lazım arkadaşlar. Evet. Tek bir sorunumuz var. Ben bunu nasıl denk getireceğim? Aa. Vuramadım. Ben niye hiç vuramıyorum?
Katır koyacağım. Maşallah maşallah. Uy. Backrooms'a düştük. Evet arkadaşlar, şimdi launch büyüsünü de test edelim. Evet, yaşıyor. Arkadaşlar, size şimdi son olarak at üstündeki hasarını göstereceğim. Ondan sonrasında direkt şöyle Nautilus'a falan geçeceğiz. Söyleyeyim. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum öyle. At yumurtası nerede? At, at. Tamam. Eğer netherite at zırhı takacağım. Ya. Beyaz at bulmak istiyorum. Aha, beyaz. Oo, maşallah maşallah. Abicim, kabul etmezsen benim kafanı mızrakla bir tane geçiririm. Tamam. Tamam. Şöyle. Uy, tamam. Bayağı iyi arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Kendiniz zaten görüyorsunuzdur. Bir de buna geri tepme basarsanız ne olacağını da gösterebilirim size. Geri tepme basarsanız şöyle diyeyim. İş şöyle yaşanmıyor diyeyim. Çünkü ben buraya gelirken Devamlı olarak saldırabiliyorum mesela. Bu da aşırı iyi bir şey. Bir de saldırı menzilini görmüşsünüz. Tabii ben bunu istediğim kadar böyle kullanayım havasına giremem. Böyle bir imkanım yok. Şöyle gelip buna da bir tane bayağı iyi anlayacağınız arkadaşlar. Neyse, o zaman artık sanırım Nautilus'lara geçme zamanı geldi. Zombi Nautilus'lardan bahsetmeyeceğim. Ama ufak üstünden geçmek gerekirse şöyle diyeyim. Bu arada kuru iskele falan da gelmiş. Ama onlara hiç bakamayız. Uğraşamayız onunla. Zamanımız yetmez ama belki başka bir videoda gösteririm. Neyse. Bu abimiz Nautilus. Bir de zombi hali var. O da şu, bir dakika. Hangisi o? Hangisi zombi Nautilus? Ha, bu. Bu barışçıl modda kayboluyor. Üstünde mızraklı bloklarla duruyor. Bir de şey evcilleştirebiliyoruz bunu. Bu öldürüp. Güzel bir şekilde. Şimdi size şöyle bir alan yapayım size göstermek için. Mesela. Evet arkadaşlar, söyleyeyim bu arada bunu evcilleştirmek için kirpi balığı kullanıyorsunuz. Artık kırakta kullanabilirsiniz. Nerede o? Dur, kirpi balığı neredeydi? Ha, şurada. Ne yapacağım sana? Evet. Arkadaşlar bakın. Böyle bir efekt veriyor bize bu. Tamam mı? Ne işe mi yarıyor? Suyun altında nefes almanıza yarıyor. Sonrasında böyle hız kazanabiliyorsunuz. Fark ettiyseniz. Hatta bunu mızrakla deneyeceğim. Diğer Nautilus'lar üstünde mızrakla birlikte. Garip bir sesi var.
Bayağı güçlü anlayacağınız. Mızrakla birlikte. Mesela bindikten sonrası da şey yapabiliyoruz. Şey yapabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Bakın nefesimiz aynı kalıyor tamamen. Bu efektle. Ama bindiğimizde tekrar geri böyle patlıyoruz. Oldukça iyi bir şey yani. Sonrasında başka neyden bahsedeyim? Son bir develerden bahsedeyim. Koyabiliyor muyuz Barışçıl'da? Koyabiliyoruz. Baksanız. Bu. Arkadaşım kendisi bu. Mesela üstünde şöyle bir şekilde bulabiliyoruz. Çok fazla kez koyarsanız. Gelebiliyor. Üstü koyalım bunu. Normal develer aynı. Çok zaman göstermiş. Arkadaşlar bir türlü çıkaramadık onu. O zaman biz nasıl yaparız gösteririz şöyle. İki türü var zaten bunların. Bir kabuk yeri bu. Mavilerimiz de elinde bakın. Sürekli böyle geliyor. Zayıflık oku fırlatıyor bunlar. Mavilerimize mesela demir mızrak vermeyi deneyeceğim. Tamam. O zaman ben de şöyle. Ya şu çevirin nefret ediyorum. Aa. Ondan sonra Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor, söyleyeyim. Evet. Böyle oluyor. Develerin üstüne binip de anlamışsınızdır. Zombiler de bu arada normalde mızrak oluyor. Ama neyse. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.